Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Toca Life Blue. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'a yeni gelen yüzler ve ee, şeylerine bakacağız. Kaç tane gelmiş, ne kadar gelmiş falan diye. Bunlar bence sonradan Robux'lu olur çünkü arkadaşlar. Bir dakika hemen gösteriyorum. Girebilirsin arkadaşlar. kırk yıl sonra girerim. Buradan arkadaşlar bakabiliyorsunuz. Bu yumurta arkadaşlar yirmi Robux oldu arkadaşlar. Şimdiden yirmi Robux oldu. Hani bir tane yumurta var ya. Evet. Bu yirmi Robux oldu arkadaşlar. Şimdiden Robux'lu olmaya başlıyorlar. Bence hemen kaçırmadan alın derim. Şimdi arkadaşlar göstereyim. Böyle tavşan kulaklı şeyimiz var. Ee, yüz cihazımız var, bir dakika. Yine bir yüz cihazımız var. Yüz cihaz, yüz cihaz, yüz cihaz, yüz cihaz, yüz cihaz, yüz cihaz. Bir sürü yüz cihazımız var. Tabii ki hepsini aldığım için arkadaşlar ee, size yani almadan göstereceğim. Buraya arkadaşlar gelip free yazıyorsunuz. Önceki videom telif yediği için böyle bir video çekmeye karar verdim. Burada arkadaşlar bakın en üstte zaten şirin allık, ağlayan kız yüzü, şirin yüz adlı şeylerimiz var arkadaşlar. Gözler mutlu, anime siyah göz, boncuk gözlü bakış mesela, bakış. Mesela bunu almamışım arkadaşlar. Böyle tatlı bir şeyimiz var. Boynu bir tık uzun gösteriyor ama şapka falan takarsanız arkadaşlar, boynu da kaplayan bir şapka takarsanız bence hiç gözükmez arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar diğer yüzlerimiz var. Diğer yüzlerimiz de bence yakında Robux'lu olur arkadaşlar. Kaçırmadan alın derim. Ee, burada kil kafa mesela, bakın bu da yeni gelmiş. Böyle şeyler de var arkadaşlar. Galiba <laughs> saçma bir tık. Neyse arkadaşlar. Burada da kendini beğenmiş şeyler falan filan. Burada bir sürü var arkadaşlar. Bence kaçırmadan hemen alın. Mavi gözlü yeniden. Allah, tamam. Farklı bir şey sandım. Böyle şeyler var arkadaşlar. Troll şeyleri, korkunç, tatlı, çirkin şeyler de var arkadaşlar. Hareketler de var. Bence kaçırmadan hemen alın. kırkıncıya söylüyorum biliyorum ama söyleyecek laf bulamadım arkadaşlar. Videolarım doğal işleme olduğu için ne desem bilmiyorum. Burada işte tatlış tatlı şeyciklerimiz var arkadaşlar.
Kendi aldıklarımı göstereyim. Her tarafa girmem gerekiyor şimdi arkadaşlar. Burada tatlış kil he, kil kafa, boncuk göz, kız yüzleri, korkunç ve troll şeyleri de almış mıyım? Troll şeyleri almamışım. O zaman troll videosu gelmeyecekti. Evet arkadaşlar, bu da otuz Robux olmuş. Tepegöz de beş Robux olmuş arkadaşlar. Ben bayağı bir aramıştım, bulamamıştım ve Robux'u almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Saçlardan böyle yeni gelen yok arkadaşlar. Ee, renklerden de yeni gelen yok. Tam siyah gelse çok iyi olur. Klasik kafalardan da gelen yok arkadaşlar. Böyle hani yanakları dolgun dolgun tatlı olan var ya. O gelmedi arkadaşlar. Buradan bu arada arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Robux'unuz yoksa ve Slender olmak istiyorsanız falan. Ray, e, istediğiniz bir şeye böyle iskeleti alıp böyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane Brookhaven normal dolaşırken bir tane kişinin avatarını da görmüştüm. E, burada tişörtler, mişörtler falan var. Aksesuarda arkadaşlar burada şu geldi arkadaşlar. Neden geldi bilmiyorum. İşte bir şey buluruz diye işe hiçbir şey gelmedi. Diğerlerine gelmedi arkadaşlar. Böyle tatlış tatlış şeyler geldi arkadaşlar. Bence kaçırmadan alın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.